De var böyle şey olur ya dansçılar. Gel bir çalsana bir Latin bir şey çal.
Latin çal.
Den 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 den. Aydım iyiydi. Neyse.
Evet.
Olur böyle canlı yayın kaza.
Ya.
Niye bana bakıyorsun dedi. Ama yanlış yere mi baktım acaba?
Evet. Dekoltemizi düzeltelim. Öbürünü.
Çekeyim mi şöyle?
Artı 18 bir program. Artı 18
Artı 18 değil bu program. Kim dedi artı 18 diye?
Ben porno seyretmeyi severim. Kendim söyleyeyim şahsi şeyimi, fikrimi ve zevkimi. Ve istiyorum seyretmek bazen ama ben giremiyorum Türkiye'de porno sitelerine. Ben 50 yaşındayım. Bana kim ne söyleyecek yani?
Tövbe yarabbim. Şey diyor, günde eşimle 10 kez ilişkiye giriyorum.
<laughs> Ben tövbe, sizden güzel.
10 kez eşimle ilişkiye giriyorum.
Yok öyle bir şey.
Bunun bir zararı.
Yani, zararını Hava atıyor.
Ya hava mı atıyor şimdi?
Bize gelen telefonla ben geç boşalıyorum ne yapayım? Aynı onun mantığı.
Yani.
Oraya her yazılanı doğru kabul edersek yandık yani o zaman.
Yani böyle bir şeye karşılaşmadınız. Gelen böyle bir sorunla.
Her gün günde 10 defa ilişkiye girilmez.
Evet.
Ama bu haftanın 5 günü de olur. 10 kez olmaz tabii de.
Tabii.
Yani çok Abartmış.
abartmışlar diyelim.
Mesela ben Çağla Şikel tipi kadın seviyorum. Böyle at yani at gibi de vücut olarak böyle yapısı olarak o upuzun bacaklar dipdiri ve nasıl bir
Canımcım askerden gelmiş eşim çok nasıl derler onu, kadın düşkünü bir erkekti. İnanın 7-24 beni hiç rahat bırakmadı. Ve herkes diyor ki o nasıl olur çocuk. Emin olun ya, böyle insanlar var, bunu ben size söyleyeyim.
Yok tabii canım.
Ya gecede ben 3 defa banyo yaptığımı bilirim. 5 defa banyo yaptığımı bilirim. Ya kadınlığımı ben beni kadınlıktan soğuttu. Emin olun ben bunları söylüyorum yani. Erkeklerimizin biraz nasıl derler onu, eğitim alması gerekiyor.
Tabii yani şimdi bir kadının rızası yoksa bu şeyde, hani bu kadar üstüne gitmenin de bir anlamı yok.
Ay sinir hastası yaptı beni. İnanın psikologlara düştüm. Ben zehirledim kendimi.
Aa.
Evet, yeter ki ayrılayım yakamdan düşsün diye.
Nasıl zehirledin kendini ya?
Hap içtim, bir kutu hap içtim, zehirledim kendimi. Ya kurtuluş yoktu.
İntihar ettin yani.
Evet.
Etmek istedin.
Evet.
Ölmek istedin.
Evet. Ve bana dediler ki psikolojisi bozulmuş. Bozulur tabii. Ben nefes alamıyordum, yemek yiyemiyordum, haydi yatak. Yemek yiyemiyorum, haydi yatak. Su içemiyorum, haydi yatak. A, duysun cidden yani, beni benden ettiler yani. Ben ikinci eşimle evlenirken de inanın ona öyle bir tembihledim ki dedim sakın benden kadınlık bekleme. Eğer öyleyse ben evliliğe razıyım, tamam dedi.
Terazi. Yani eskiden daha ufakken belki inanıyordum ama artık inanmıyorum.
Evet, onun olmayacağı kadar bir olgunluğa eriştin yani.
Olgunluğa eriştim bir de yani dediğim yani mesela 3,5 yıl işte beraber olduğum meşhur şahıs şimdi atıyorum Almanya'ya gidiyor, bir yıl film çekiyor. Ben 3 ay gidiyorum Türkiye'ye, Bolu Göynük Dağları'nda film çekiyorum. Şimdi bu adam Almanya'da otel odasında bir yıl boyunca oturup <laughs> bir yıl <laughs> boyunca beni düşünerek kendisiyle oynamıyor yani.
Yavaş aman yavaş yavaş. Ay Didem!
<laughs>
<laughs> Didem! Aa!
Ama yani ama doğru.
Ve nasıl aldatıyordur demek istiyorsun. Ay Didem ömrüm gitti.
Hayır ama sorgulama, böyle bir şey sorgulama hakkım da yok.
Kalbim küt küt atıyor.
<laughs> Söylemedim bak.
Ben sana teşekkür edeyim.
<laughs>
<laughs> Bir ceza daha yemeden. <laughs> Neyse, uzun lafın kısası Kukuriko Kadın Krallığı.
Yaşamadığı şeyleri yaşamalı. Her şeyin bir ilki var Seray. Bunu sen de biliyorsun.
Ziyaret evladım ol diyor ya. Recep amca ya vallahi.
Ben evlat ne olursun.
Vallahi.
Yani ben sonuçta bu kıyafeti giydiysem yakıştığı için giydim. Yoksa hani birilerinin gözüne bir şeyi sokmak veya burada kendimi deşifre etmek değil ki benim amacım.
Peki ses mi, kıyafet ve seksilik mi?
Her şeyden önce tabii ki ses. <laughs> Kenan Bey karşınızda hani nasıl ne konuşacağımı vallahi şaşırdım. Burada sıkıştım kaldım.
Her şeyden önce seks dedi.
Hayır canım, özür diliyorum. Ne yapmak gerekiyor? Mesela sabah ormana gittim. Yine yürüdüm. Yine koştum. Geldim, kahvemi içtim. Ormanda şöyle bir güzel duamı ettim. Ne bileyim yani hani tek başına yürürken insan duasını da ediyor. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Gerçekten. Hani böyle şey cicik gibi görünmek için derler ya, ben en ufacık şeylerde bile mutlu olurum. Hayır öyle değil. Ben gerçekten bugün dua etmiş olduğum için orada çok mutlu döndüm eve mesela. Geldim, duşumu aldım, giyindim, kuaförüme gittim. Trafikte delirdim, sinirlendim falan. Yine buradayım. Yani başka bir insan ne isteyebilir? Buradan yemeğe gideceğim. Arkadaşlarımla sohbet edeceğim. Akşam eve gideceğim. Ne bileyim sevdiğim bir program varsa onu seyredeceğim. Kızımla haşır neşir olacağım. Yatacak. Ha, yani ne olabilir başka hayatta?
Aile, koca, koca, erkek.
Ailemle beraberim zaten. Şöyle söylemek lazım. Tabii ki böyle bir şeye gerek var belki. Ama ben henüz en son ayrılığımdan sonra henüz iç huzuru ve huzuru yeni buldum gibi. Dolayısıyla şimdi o kafamı karıştırmak istemiyorum açıkçası. Çok da Ne bileyim ben ya.
İhtiyaç mı duymuyorsun?
Şu anda öyle, ben bir anormalleştim mi acaba? Bak bunu bir sormam lazım işte. Burada bir dur.
Hiç istek olmuyor mu? İçinden gelmiyor mu?
Hayır. Şöyle yani hani kadınsın, bir takım şeylere ihtiyacın var falan. Ben hiç öyle bir kadın olmadım. Yani varsa var, yoksa yok.
Cinselliği unuttun mu yani?
Ay tabii ki unutmadım.
Evet.
Tabii ki unutmadım ama benim hayatımda hoşlandığım, sevdiğim biri varsa cinsellik aklıma geliyor. Öbür türlü gelmiyor. Canım istemiyor çünkü bir başkasıyla birlikte olmak, yani bir başkasını hayal etmediğim için olmuyor ya da bilmiyorum. Şey değilim, bazı tipler vardır böyle hani o yapmış olmak için yapmak zorundalardır falan. Ben onları anlamış değilim. O nasıl bir duygudur?
Sende hiç öyle bir şey olmadı.
Hiçbir zaman olmadı. 10 senede eğer sevdiğim erkeğe karşı hissediyorum onu ben. 10 senede geçse böyle dururum yani, hiç fark etmez.
Peki erkekler...
Ben daha büyük bekliyordum.
Hiç merak etme, yeterlidir bu size. <laughs> Sağ olasınız. Sizin kahkahanız bizi mutlu ediyor çok ya. Çok güzel.
Lise mezunuyum.
Evet.
2 yıl önce Amsterdam'a gittim ve orada bir evlilik yaptım. Alo.
Dinliyorum ben seni.
Evet, 2 yıl önce Amsterdam'a gittim ve orada bir evlilik yaptım. Bu ailemin onaylamadığı bir evlilikti.
Evet.
Zaten çok kısa sürdü. Bir yıl kadar evli kaldık ve ondan sonra boşanmak zorunda kaldık. Ben Türkiye'ye tekrar geri dönüş yaptım. Yaklaşık 3 aydır İstanbul'dayım.
Evet.
Şu anda sizin evlilik formatınız, evlilik programınızdaki formata güvenerekten aradım ben daha doğrusu. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Benim evlendiğim kişi bir bayandı. Ve
Bir saniye. Bayandı.
Evet, bir bayandı. Ben bir bayanla evli kaldım ve şöyle bir şey söylemek istiyorum size Esra Hanım. Ben oraya gelerek kendime bir bayan ile yaşamak istiyorum. Beni anlayabilecek, ruhuma hitap edebilecek. Ve Hollanda'da benim evim var. Amsterdam'da. Onunla beraber orada gerçekten mutlu bir şekilde yaşayabiliriz.
İyi bak, başka programlar var, onları ara. Hadi bay bay.
Ay yani.
Bunların işi gücü yok.
İnsanların ne oluyor?
Ay bir şey yok. Bunun işi gücü yok. Bu fantazi dünyasını, bunlara öyle denir çünkü, renklendiriyor.
Ya.
Şimdi insanların cinsel tercihleri kesinlikle kendilerini ilgilendirir.
Bizi tabii.
Kimsenin, kişilerin cinsel tercihleriyle ilgili yorum yapma hakkına sahip değildir.
Öyle.
Ve bu cinsel tercihler birdenbire oluşan şeyler değildir. İşte onların büyüme, geliştikleri ortam, yaşadıkları süreç ve başlarına gelen olaylar doğrultusunda bu yolda ilerlerler. Kimleri erkekler
Böyle bir hani klip çekilirken böyle ortada fol yok, yumurta yok, bir böyle bir hallenmeler oluyor ya.
Evet.
Niye yapıyorsunuz onları?
Masada mı söyleyeyim bir dahaki sefere ciddi bir şekilde? Yani böyle oturarak falan mı istiyorsun benden klip? Ciddi söylüyorum, nasıl bir şey? Bir gün çeksene sen bir şey. Hep benle bir şey yapmak istersin ama yapamayız. Fotoğraf çekeceğiz. Bunu yapalım, bunu yapalım.
Hayır, ben bir şey yapmak isteyip bahane mi uyduruyordum bugüne kadar?
Ortada hiç asıl sende fol yumurta yok. Yo yo.
Ben bir dakika, bir dakika. Ben hep bir şey yapmak isterim de bahane mi uyduruyorum?
Öyle bir şey yok.
Mesela hep bir şey yapmak istiyorum ve şey mi diyorum? Ya acaba fotoğraf mı çeksek mi diyorum onun yerine?
Sen yok. Beğenmediğin için hiçbir şeyi.
Neyi beğenmediğim için?
Bunu çok beğenirsin gerçi de çok takılıyorsun biliyorum.
Hayır, hayır, öyle değil, öyle değil. Ama mesela ben mesela seninle bir şey yapmak istiyorum ve onun yerine mesela klip çekelim mi diyorum. Hakikaten hayatta bu yalanları söylemeyelim arkadaşlar. Buradan da bir mesaj vermiş olalım.
Evet.
Sen de mesaj veren bir insansın hayatında sürekli.
Hı hı.
Mesela işte kondom mondom filan hani klipler falan. Buradan da bir şey yapalım. Lütfen, lütfen herkese söylemek istiyorum. Sevişmek istiyorsanız bahane uydurmayın. Çok komik oluyor. Mesela sevişmek istiyorsunuz, onun yerine klip çekelim mi? Olmaz.